Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah Celle Celaluhu yapacağımız sohbetten yararlanmayı nasip eylesin. Rabbim bizleri her türlü belalardan, musibetlerden ve afetlerden muhafaza eylesin. Bizleri mümin olarak yaşayıp, mümin olarak kendine varan kullardan olmayı nasip eylesin. Hepimizin malumu olduğu üzere bizler şu anda evlerimizdeyiz. Rabbimin gönderdiği bir musibete karşılık korunmak için evlerimizde kalmaya çalışıyoruz. Ve sağlıklı kalabilmek için de bize söylenenleri yerine getirmeye çalışıyoruz. Evet, zor bir süreç. İşe gitmekte sıkıntı çektiğimiz, görevlerimizi yerine getirmekte zorluk çektiğimiz bir süreci yaşıyoruz. Bizler din görevlileri olarak görevimizin başında olamıyoruz. Camilere girmesi için cemaatimizin uğraş verdiğimiz bir süreçte artık camiye hiçbirimiz giremeyecek bir pozisyona geldik. Bu bile başlı başına bizler için aslında bir musibettir. %98'i Müslüman olan bir ülkede bizler cumalar dahi camileri dolduramazken, vakit namazlarında 3-5 kişiyi geçemezken bugün o nimet elimizden alındı. Evet, bizler bunu söylediğimiz zaman ezbercilik olarak sayanlar olabilir. Bunu söylediğimiz zaman her şeyi dine bağladı diyenler çıkabilir. Ama kainatı var eden, yoktan var eden ve kainatın sahibi olan Allah Celle Celaluhu. Bizi yoktan var etti. Hiçbir şey değilken bizi şu şeklimizde yarattı ve dünyaya gönderdi. Ve bir gün mutlaka yine bizi ne yapacak? Kendine çağıracak ve bizler ne yapacağız? Ona varacağız. Çünkü dünya hayatı sadece onun. Evet, biz evlere girmekle ölümden mi kaçıyoruz? Hayır. Nitekim Hazreti Ömer Efendimiz hilafeti döneminde Şam bölgesine çıkan vebada Şam bölgesine gitmek istediğinde Ashab-ı İkram, ey emir müminin, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir yerde hastalık varsa oraya girmeyin. Bir yerde hastalık varsa siz oradaysanız oradan da çıkmayın emri var. Ey emir müminin, buraya girmen doğru değildir dediklerinde böyle bir istişare yapılıp sonuç böyle çıktığında Hazreti Ömer Efendimiz bu çıkan sonuca ne yaptığı zaman, uyduğu zaman bazı sahabe efendilerimiz, ey Ömer sen ölümden mi kaçıyorsun, Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun dendiği zaman Hazreti Ömer Efendimiz Allah'ın kaderinden yine Allah'ın kaderine kaçıyorum diyerek onlara karşılık vermiştir.
Allah Celle Celaluhu'nun yazdığı ölüm bizler için ne zaman yazılmışsa muhakkak o gün gelecektir. O gün gelinceye kadar Allah için mücadele etmek ve bu mücadelede de malımızla, canımızla, her şeyimizle fedakarca hareket etmekle mükellef olan kullar. Çünkü Allah Celle Celaluhu Ali İmran 145. ayeti celilede hiç kimse Allah'ın izni olmadan ölmez. Ölüm belirli bir süreye göre yazılmıştır. Yani muhakkak bir kimse ne zaman öleceği, ne zaman doğacağı bilindiği gibi ne zaman öleceği de Allah Celle Celaluhu tarafından yazılmıştır. Bize düşen ölümle hayat arasında, yani doğduğumuz andan öleceğimiz ana kadar olan hayatın içerisinde Allah'ın emrettiği şekilde mücadele etmek. Bu mücadelede Allah için mücadele edersek sonu mükafat, ama şeytan ve nefsimiz için mücadele edersek sonunda ceza olacağı çok açıktır. Nitekim ayetin devamında kim dünya menfaatini, yani iktidarını, imkanlarını ve diğer menfaatlerini elde etmek isterse kendisini ondan veririz. O kimsenin dünyada alacağı her şey dünyadaki cenneti olur. Kainatta ne verilmişse ahirete bir hazırlık yoksa muhakkak cennet, dünya onlar için bir cennettir. Ama Müslüman, yani kim mümin olur da ahiret mükafatını isterse ona da ondan verir. Bizler Müslümanız. Dünyada her çektiğimiz çilenin, sıkıntının mutlaka karşılığını ahirette alacağımız inancıyla bugün ayaktayız. Biz buna canı gönülden iman ettiğimiz için Müslümanlar. Teslim olanlarız. Biz şükredenleri muhakkak mükafatlandıracağız. Neyi? Mükafatlandıracağız müjdesiyle bizleri ne yapan? Müslüman olmamızı emreden Allah Celle Celaluhu'nun sözüne neyiz? Kaniyiz. Sözünün bizler için geçerli olduğunun kanaatindeyiz ve bu mükafata erişmek için mücadele edenleriz. Bize düşen nedir? Ey iman edenler, Allah'ın emirlerine ve yasaklarına karşı gelmekten sakınmak gerekiyorsa, nasıl sakınmak gerekiyorsa öyle sakının emri gereğince biz Allah'ın yasak koyduğu her hususu, helal kıldığı her hususu hayatımıza tatbik etmekle mükellefiz. Yalan konuşmayacağız, gıybet etmeyeceğiz, iftira atmayacağız, ticaretimizi dürüst yapacağız ve kimsenin hakkını üzerimizde bulundurmamak için mücadele vereceğiz. Müslümanlarla beraber olup zalimlere karşı duracağız. Kafirlerle, münafıklarla asla beraber olmayacağız. Bu mücadelenin sonunda da ancak sizler Müslümanlar olarak ölün ayeti gereğince Müslümanlar olarak ölmek için mücadele vereceğiz. Şimdi öyle bir süreç yaşıyoruz ki toplumun psikolojisi darmadağın olduğu bir süreci yaşıyoruz.
Dünya küçük bir köyken artık o köyün içindeki her ev kendi kapısına kilit vurdu ve karşıdakine bakma bile bakmayı cüret edemeyecek kadar ne yaptı? Evine tıkandı. Evet, şöyle yazanları görüyoruz. Ya Rabbi, öyle bir ceza verdin ki deprem oldu, evden çıkın denildi. Virüs geldi, evden çıkmayın denildi. Ya Rabbi sağ salim canımızı al da kurtulalım diyecek noktaya gelen kardeşlerimiz olduğunu görüyoruz. Evet, biraz mizah, biraz gerçekle beraber böyle söylemleri görüyoruz etrafta. Evet, Allah her şeyin hayırlısını nasip etmesini istediğimiz gibi ölümün de hayırlısını bizler için nasip etmesini Rabbimden ne yapacağız? Niyaz edeceğiz. Ama unutmayacağız ki bizler nasıl yaşarsak öyle ölürüz. Ve öldüğümüz ne şekilde olursa olsun muhakkak Allah katında değerli olanların inananlar olduğunu unutmayacağız. Nitekim Bakara suresinin 154 ve 156. ayeti celilelerinde Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Hayır, onlar diridirler diyor. Burada çoğumuz şehitliği anlıyoruz. Evet, şehitliktir. Ama sadece gaza meydanında, savaş meydanında ölenler değil. Allah yolunda mücadele ederken ayağa takılıp düşen de nedir? Bir şehittir. Yeter ki malıyla, canıyla, teriyle mücadele edenlerden olalım. Biz bugün burada niye bir video çekme gereği duyduk? Allah yolunda olmak için. Olur ki bir adım sonra öleceğimiz durumla karşı karşıya kaldığımız zaman Ya Rabbi biz senin için mücadele ettik. Mücadele ederken de sana vardık diyebilmek için. Böyle olduğumuz zaman bizler bedenimiz çürüse de ruhumuz canlıdır ve Allah Celle Celaluhu tarafından ne yapılır? Mükafatlandırılır. Ancak siz bunu bilemezsiniz diyerek de Allah yolunda ölenlerin Allah katındaki mükafatını hayatta kalanların bilemeyeceğini, ancak onu yaşayanların yaşadıkları şekliyle ahirette bilinebileceğini bizlere haber veriyor. Evet, bizler ne dedik? Bir imtihandayız dedik ve bu imtihanın sonunda muhakkak Rabbim Celle Celaluhu'nun huzurunda mizan terazisinde günahlarımız, sevaplarımız tartılacak ve bizlere ya mükafat olarak dönüşecek ya da ceza olarak dönüşecek. Ama dünya hayatında yaşadığımız her şey bir imtihan olduğunu yine aynı ayet-i celilede Rabbim Celle Celaluhu şöyle ortaya koyuyor. Andolsun ki sizi biz biraz korku ve biraz da açlıkla, biraz da malların ve canların eksiltilmesiyle, ürünlerin eksiltilmesiyle sizleri ne yaparız? Deneriz, imtihan ederiz. Evet, biz bugün neyle imtihan oluyoruz? Korkuyla. Evet, dünya genelinde yayılan bu virüs sadece %3'e tekabül ediyor.
Daha önceki virüslerin çok çok altında, daha önceki hastalıkların çok çok altında. Ama bizler bugün bu korkuyu yaşıyoruz. Peki niçin? Niçin olduğunu şöyle açıklamaya ne yapalım, çalışalım. Bizler eğer ki Rabbimizi seviyorsak, inanıyorsak ve dünya hayatından daha hayırlı bir hayata geçeceğimize iman etmişsek bir korkumuz olmamalı. Niye? Kişi sevdiğiyle buluşacaksa niye korksun ki? Sadece heyecan duyar. Neyin heyecanını? O anı hayal ederek, o anda sevgilisine kavuştuğu zamanki o güzelliği hayal ederek sadece heyecanlanır. Bizler eğer gerçekten müminsek biz bu heyecanı duyuyoruz. Korkunun heyecanını değil, sevgilinin sevdiğine kavuşmasının heyecanını duyarız. Ve Rabbim bizlere ömür verirse de o ömrü, o heyecanı yaşayacak bir amel yapmak için mücadele eder. Bu ameli yaptığımız zaman dünya hayatındaki korkular bizler için sadece sevgilisine kavuşan bir sevgilinin heyecanını duymak gibi olur. Açlıkta da imtihan olabilir. Rabbim bize rızıklarımızı yazmıştır. Az veya çok muhakkak gelecektir. Bu rızkı kazanırken de imtihana tabi tutulacağımızı bizlere haber verir. İnanın biz bugün virüsten dolayı sıkıntı çekiyoruz ya, korku duyuyoruz ya. Bugün Afrika'nın birçok yerinde, bugün Asya'nın birçok yerinde açlıktan ölen insanların sayısı virüsten ölenlerin sayısından çok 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 daha fazla. Ama kimse bunları konuşmuyor. Kimse bunları hatırlamıyor. Oradaki ölen insanlar Allah'ın yarattığı bir kul değil mi? Orada ölen insanlar bizler gibi etten ve kemikten yapılmış, yaratılmış varlıklar değil mi? Niye hatırlamıyoruz? Biz bugün evlerimizden attığımız ekmekler, çöpe attığımız yemekler, hatırlamadığımız ve lükse daldığımız bu hayatlar yarın bize sorgu ve sual olarak geri döneceğini farkında mıyız? Evet, onlar da bir imtihanda. Biz de bir imtihandayız. O imtihanda ne var? Onlar açlıkla, biz de varlıklarımızı onlara sunmamaktan dolayı hesaba çekilecek. Bunu unutmamak gerek. Mallarımız da eksilebilir. Dünya hayatında her zaman zengin olmaz insan. Ve her zaman fakir olmaz. İnişli çıkışlı bir hayat vardır. Bazen canlarımız da gidebilir. Korkuyoruz. Evet, bugün evlerimizdeyiz. Tedbir almamız gerekiyor. Nedir? Temiz olacağız. Ellerimizi yıkayacağız, yüzümüzü yıkayacağız. Derken diyeceğiz ki abdest alacağız.
Allah yolunda namaz kılacağız. Rabbimizin huzuruna duracağız. Ölüm de gelse, hayat da devam etse biz ölümü bir heyecanla, sevdiğine kavuşan bir sevgilinin heyecanla karşılaşacağız diye umut var olacak. Ölüm Müslüman için bir son değil, yeni bir başlangıçtır. Ölümden ancak inancı zayıf olanlar korkar. Bizler ölümü bir düğün olarak, bir vuslat olarak görürüz ve bu vuslata erişmek için dünya hayatını feda ederiz. Ve bu feda etmeye Müslümansak hazır olmamız gerektiğini unutmayalım. Ürünlerden de eksiltilebilir. Rabbim bunu da hatırlatıyor. Evet, bugün bizler bir neydeyiz? Karantinadayız. Bütün ülkeler birbirlerine kapılarını kapattı. Ve bugün veya yarın bu durumlarla da karşılaşabiliriz. Ha, bu şu demek değildir. Bunu arzuluyor değiliz. Rabbim bizleri belalardan, musibetlerden muhafaza eylesin. Ama bunlar dünya hayatının birer gerçeğidir. Bunlar da olabilir. Her birinin bir imtihan olduğunu unutmayacağız. Ve beşiri sabirin diye Rabbim ne yapıyor? Ondan sonra haber veriyor. Sabredenleri müjdele. Bizler sabredersek muhakkak ki Rabbim Celle Celaluhu'nun bize olan müjdesine dünyada da ahirette de kavuşacağına inanan, iman eden, buna teslim olan Müslümanlarız. Rabbim umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Onlar ki, yani bizler Müslüman olanlardan bahsediyor Rabbim. Başlarına bir musibet gelince قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ ve اِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ derler diyor. Şüphesiz biz her şeyimizle Allah'tan geldik, yine Allah'a döneceğiz diyerek ne yaparlar? Teslim olur. Evet, bizi Rabbim yoktan var etti. Bir su parçasından beden haline getirdi ve dünyaya geldi. Gelirken bize sorulmadı. Giderken de bize sorulmayacak. Evet, şu ortamda tutup da ölümden bahsetmek insanların hoşuna gitmeyecek olan bir bahis konusudur. Ama ve lakin bizler müminleriz. Biz doğduğumuz andan itibaren zaten buna aday olduğunu bilen insan. Biz bugün bunu anlatırken amacımız nedir? Evet, tedbirlerimizi alalım. Hayat devam ettiği sürece hayatı güzel ve müreffeh yaşamak için elimizden gelen gayreti yerine getirelim. Ama ölümün de bir gerçek olduğunu unutmayalım. Psikolojimizi bozup kendimizi darmadağın etmeyelim. Bugün virüsten ölmeyen insan psikolojik sıkıntılardan da ölebilir. Onun için hayattan kopmaya ve hayatın içerisinden uzaklaşmaya gerek olmadığını altını çizmeye çalışıyorum. Bizler Müslümanız, inanmış ve teslim olan kullarız. Ve şu süreç içerisinde şunu da unutmayalım.
Bu durumun bir de ekonomik şartları, ekonomik koşulları olacak. İşsiz kalan kardeşlerimiz olacak. Yiyecek bulamayacak insanlar olacak. Bizler ekmeğimizi, suyumuzu, evimizdeki yemeğimizi komşularımızla paylaşmak durumundayız. Bundan önce yaptığımız gibi bundan sonra daha fazla yapmak zorundayız. Düşene el vermek zorundayız. Ayağa takılanı ayağa kaldırmak zorundayız. Bizler bir ve beraber olduğumuz zaman, kardeşler olduğumuz zaman, hep beraber hareket ettiğimiz zaman muhakkak Rabbimin neyi gelir? Yardımı bizlere ulaşır. Bizler unutmayalım ki bu hayat beraber bir ve ümmet olarak yaşanırsa değerli ve güzel olur. Eğer ayrılığa gayrılığa düşersek tek başına yaşayan, tek başına ölen kullardan oluruz ki biz bunu hiçbir zaman bir Müslüman olarak arzu etmeyiz. Çünkü bizim her şeyimiz Allah içindir. Bu yapacağımız iş de Allah için. Nitekim hepimiz biliriz ki ayet-i celilede "Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin" ayeti celilesi açıktır. De ki şüphesiz benim namazım da, diğer ibadetlerim de, yaşamam da, ölümüm de ancak alemlerin Rabbi olan Allah. Bizim her şeyimiz Allah'a ait. Bu bedenimiz, bu dilimiz, kulağımız, gözümüz, dünyadaki verilen bütün servetler, makamlar hepsi Allah'a ait. Dün dedelerimiz, ondan önce onların babaları, ta ki Adem Aleyhisselam'dan beri, bütün gelen ümmeti Muhammed, bütün gelen insanlık ne oldu? Ondan geldi ve ona döndü. Bizler Rabbime onun rızasını kazanmış bir şekilde varabilmenin hedefinde olan müminleriz. Rabbim bizleri ahirette bir ve beraber olan kullardan eylesin. Rabbim bizleri mükafata erişen kullardan eylesin. Rabbim bizleri kaldıramayacağı yükle mükellef edilen kullardan olmaktan muhafaza eylesin. Çünkü bizler iman etmişiz ki Rabbim bize hiçbir kaldıramayacağımız yük yüklemeyeceğinin vaadini verdiğine inanmış insanlarız. Bunlar birer imtihandır. Rabbimin bizlere yüklediği yük asla bizim kaldıramayacağımız bir yük olmadığının bilincinde olmamız gerekir. Rabbim tekrar bizleri bu musibetlerden, belalardan muhafaza eylesin. Rabbim bizleri hayatın kadrini, kıymetini bilen, onun sonunda da Rabbine mükafatına erişmiş bir şekilde varan kullardan olmayı nasip eylesin. Lillahi Teala.